Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Temmuz ayında bir ara zam olmayacağını belirtti. Bunun ardından milyonlarca vatandaş Ocak iki bin yirmi dört asgari ücret zammının büyük bir oranda gerçekleşeceği konusunda umutlandı. Ancak zam oranı beklenenin altında kalabilir.
Peki.
Ocak iki bin yirmi dört asgari ücret zammı ne kadar olacak? Asgari ücrete yüzde kaç zam yapılacak? İşte Ocak iki bin yirmi dört asgari ücret zammına dair detaylar. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantı tarihinin belli olmasının ardından arka planda görüşmeler hız kazandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise asgari ücret zammına dair detaylı açıklamalar verdi. Bunun yanı sıra Türk İş Başkanı Ergün Atalay da açıklamada bulundu. Asgari ücret beklentilerini açıkladı.
Peki.
Asgari ücret iki bin yirmi dört yılında ne kadar olacak? Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayının ilk toplantısını on birinde saat on dört sıfır sıfırda gerçekleştirecek. Asgari ücreti belirlemek adına ise görüşmeler başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan asgari ücretin belirlenmesine dair şu açıklamalarda bulundu.
İşveren,
Devlet ve işçi temsilcilerinin bir araya geldiği toplantıda uluslararası standartlara uyumlu adil bir karar sürecinin işlemesini sağlamak bizim için önemli. Şunu da söylemeliyim ki asgari ücret yasal anlamda ödenmesi gereken en az seviyedir. Bunun yanı sıra çalışanı korumak ve sürdürülür bir ekonomik denge sağlamak için tüm seçenekleri detaylı olarak değerlendiriyoruz. Bu nedenle asgari ücretli vatandaşlarımız kadar enflasyon düzeyinde işverenlerin de sürdürülebilirliği önemli. Belirlenecek asgari ücrette bu nedenle işçilerimizle sınırlı karar vermiyor ve işvereni de düşünüyoruz. Gelecek zamla birlikte diğer gruplar için de maaşlara pozitif etki görülecek. Asgari ücret zammı birçok alanı etkiliyor. Bakan Vedat Işıkhan, ayrıca asgari ücrete gelecek artışın yalnızca işçi maaşlarını doğrudan etkilemekle kalmadığını belirtiyor. Bakan Işıkhan belirlenecek olan zam miktarının gelir dağılımını, istihdamı, büyüme üzerindeki etkisini ve fiyatları genel düzeyde etkileyeceğini vurguluyor. Türk İş açıklamasıyla işçiyi şok etti. İşçinin temsilcisi Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, yaptığı açıklamalarla asgari ücretli kesimi şaşırttı. dört kişi olan hanenin açlık sınırı olarak belirlenen on dört bin yirmi beş T L'den asgari ücret zammını konuşmaya başlayacaklarını belirtti. Temmuz ayında zam yapılmayacağı ve alım gücünün zayıflığı düşünüldüğü zaman vatandaşlar bahsi geçen bu pazarlık başlangıcına tepki gösterdi.